Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 12.000 olmaya çalışacağız. 11.997 kupayız. Şimdi oyuna girdim. İnşallah kazanırız. Kazanırsak bir aksesuar bekliyorum bir kutudan. Veya Jacky istiyorum. İnşallah bize Jacky verir zaten. Zahmet vermez.
Who did that?
Ah be.
Zap
Evet be, bir gol attık.
Turbo time!
İkinci golü istiyorum. Hadi ikinci gol.
Turbo time!
Bitirmedim.
Who did that?
Çok mu lan? Güzel.
Hey, what happened?
Ah be, keşke alsaydım. Arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayınız. Çok sevinirim abone olup like atarsanız. Çekiliş yapmayı, Çekiliş yapmayı planlıyorum arkadaşlar.
Try to keep up.
Bir hesabımı size verebilirim.
This is just a warm-up, right?
Sizlerden bir tanesini abone ve like atan bir tanesini verebilirim. O yüzden abone olup ve like atmayı unutmayın.
Orana bak. Klanımıza katılın.
Aynen. Klanımız, dur ilk önce bir orana bakayım. Bakayım. 99, çünkü öteki bölümde arkadaşlar biliyorsunuz ki iki tane efsane çıkarmıştım.
Let's go!
Leon ve Spike ard arda biliyorsunuz zaten. Şimdi hiç uzatmadan ne kutumuzu açıyoruz. 5 yazdım. Bye. Klanımız da bu arkadaşlar. DHT 800 bin kupayız.